İkinci bölümümüz ise çarpışmalardan oluşuyor. Bunlardan birincisine biz esnek çarpışmalar diyoruz. Cisimlerin çarpışmalarında kinetik enerji ve momentum korunuyorsa bu tür çarpışmalara esnek çarpışma adını veriyoruz. Esnek çarpışmaları kendi içerisinde iki bölüme ayırıyoruz. A. Merkezi esnek çarpışmalar. Aynı doğrultuda hareket eden cisimler merkezi esnek çarpışma yaptıklarında hareket doğrultularında bir değişme olmaz. Bu çarpışmalarda kinetik enerji ve momentum korunur. Önce kinetik enerjinin korunumundan bahsedelim. Enerji önce eşittir enerji sonra şeklinde bir ifade yazarsak, çarpışmadan önce cisimlerin kinetik enerjilerine bizler birinci cismin kinetik enerjisi artı ikinci cismin kinetik enerjisi yazıyoruz. Çarpışmadan sonraki enerjisine ise E bir üssü artı E iki üssü şeklinde yazabiliriz. Bunu biraz açarsak bir cismin sahip olduğu kinetik enerji bir bölü iki tane M bir çarpı V birin karesi artı bir bölü iki tane M iki çarpı V ikinin karesi. Çarpışmadan sonraki hızlarının enerjilerine bakıp yazıyoruz. bir bölü iki tane M bir çarpı V bir üssü kare artı bir bölü iki tane M iki çarpı V iki üssü kare şeklinde yazabiliriz. Burada dikkat ederseniz bizler enerjiyi koruttuk. Şimdi momentumu korutalım. Çarpışmadan önceki momentum vektörü çarpışmadan sonraki momentum vektörüne eşittir. Evet, çarpışmadan önce cisimlerin momentumlarına bakıyoruz. Burada yapılacak şeylerden birincisi yönlere dikkat etmek. P bir momentum vektörü artı P iki momentum vektörü eşittir. P bir üssü momentum vektörü artı P iki üssü şeklinde yazabiliriz. Evet, burada açıklarsak bunu M bir çarpı V bir artı M iki çarpı V iki eşittir. M bir çarpı V bir üssü artı M iki çarpı V iki üssü şeklinde yazarız. Sevgili öğrenciler, burada bilmemiz gereken bir husus var. Hızımız eğer sağa doğru giden bir cisimse bunu pozitif olarak alıyoruz. Eğer sola doğru giden bir cisimse hızımızı negatif alıyoruz. Örneğin şurada görmüş olduğumuz cisim sola doğru hareket ediyor. Dolayısıyla şuradaki işaretin ne olması gerekir? Eksi olması gerekir. Esnek çarpışmalarda momentumu koruturken bu ifadeye dikkat etmemiz gerekiyor. Ayrıca merkezi esnek çarpışmalarda momentum ve enerji korunum denklemleri ortak çözülürse cisimlerin çarpışma öncesi ve çarpışma sonrası hızları arasında şöyle bir ilişki bulunur. Örneğin birinci bir cismimiz olsun, bir de ikinci bir cismimiz olsun. Bu cismimiz sağa doğru hareket eden bir cisim. Bunun hızına V bir diyoruz. Bunun hızına ise şu şekilde V iki diyelim.
Bunlar çarpıştıktan sonra sahip oldukları hızlara baktığımızda bu cismin hızına V bir üssü, bu cismimizin hızına da V iki üssü şeklinde isimlendirelim. Yönlerini bilmediğimiz için göstermedik. Dikkat edildiği takdirde cisimlerin çarpışmadan önceki hızıyla sonraki hızının toplamı, yani V bir artı V bir üssü eşittir V iki artı V iki üssü şeklinde yazabiliriz. Bunun anlamı şudur. Burada hızların korunumu ifade olarak adlandırıyoruz. Burada dikkat edilecek husus şu. Yine cisim sağa doğru gidiyor ise hız vektörümüzü artı alıyoruz. Cisim sola doğru gidiyor ise hız vektörümüzü eksi alıyoruz. Merkezi esnek çarpışmaların yeni bir özelliğinden bahsedelim. Hareketli bir cisimle duran cismin merkezi esnek çarpışmasında cisimlerin kütleleri eşitse çarpışma sonunda çarpan cisim durur, durmakta olan cisim de çarpan cismin hızıyla hareket eder. Örneğin şuraya görüyoruz. X, Y cisimleri ikisinin de kütleleri eşit. Y cismi duruyor, X cismi de V hızıyla geliyor. X cismi buna çarptığında X cismi duruyor, Y cismi de V hızıyla hareket ediyor. Örnek, sürtünmesiz yatay düzlemde durmakta olan sıfır virgül üç kilogram kütleli Y cismine sıfır virgül dört kilogram kütleli X cismi merkezi esnek çarpışıyor. Buna göre çarpışmadan sonra X'in hızı kaç metre bölü saniye olur? Önce momentumun korunumu ifadesini yazalım. Çarpışmadan önceki momentum eşittir çarpışmadan sonraki momentumlar diyebiliriz. Çarpışmadan önceki momentumlara bakıyoruz. Şu görmüş olduğumuz cismin momentumuna baktığımızda sıfır virgül dört çarpı dört kilogram artı bunun durduğu için momentumu sıfır eşittir. Çarpışmadan sonra sıfır virgül dört kilogram çarpı Vx üssü artı sıfır virgül üç kilogram çarpı Vy üssü yazabiliriz. Burada biraz daha düzenlediğimiz takdirde bir nokta altı eşittir sıfır virgül dört tane Vx üssü artı sıfır virgül üç tane Vy üssü yazdık. Hemen ikincisi, şimdi hızların korunumu ifadesine bakıyorduk. Hızların konumunda şunu yazıyorduk. Vx artı Vx üssü eşittir Vy artı Vy üssü şeklinde yazıyorduk. Çarpışmadan önceki hız, sonraki hız, önceki hız, sonraki hız şeklinde yazdık. Verilenleri yerine yazıyoruz. Sağa doğru gittiği için pozitif alıyorum. dört artı Vx üssü eşittir sıfır artı Vy üssü. Bu ifademizi buradan çeker, şurada yerine yazarsak düzgünce ifademizi tekrar yazıyorum. bir nokta altı eşittir sıfır virgül dört tane Vx üssü artı sıfır virgül üç çarpı parantez içerisinde dört artı Vx üssü yazabiliriz. Parantezi açtığımız takdirde ise bir nokta altı eşittir sıfır virgül dört Vx üssü artı bir nokta iki artı sıfır nokta üç V X üssü. Evet, bunu buraya attığımız takdirde sıfır nokta dört eşittir sıfır nokta yedi tane V X üssü olacak. Buradan V X üssünü çektiğimizde evet sıfır nokta dört bölü sıfır nokta yedi olacak. Buradan da dört bölü yedi metre bölü saniye olacaktır deriz. Örnek altı. Sürtünmesiz yatay yolda birbirlerine doğru hareket eden cisimler merkezi esnek çarpışma yapıyorlar. Buna göre çarpışma sonrası M iki kütleli cismin hızı kaç metre bölü saniye olur? Merkezi esnek çarpışmalarda birinci kural, çarpışma olmadan önceki momentum vektörü çarpışma olduktan sonraki momentum vektörüne eşitti. Momentum vektörleri yazılırken sağa doğru giden hızları pozitif, sola doğru gidenlerin hızları ise negatif alınırdı. Buna göre yazıyoruz. Birinci cismin momentumu üç çarpı on eksi bir çarpı on şeklinde yazdık, eşittir. Birinci cisim M bir çarpı hızımız V bir üssü artı M iki çarpı V iki üssü şeklinde yazdık. Burayı düzenlersek yirmi eşittir üç çarpı V bir üssü artı bir çarpı V iki üssü yazdık. İkincisi ise esnek çarpışmalarda hızların korunumu ifadesi vardı. Hızların konumundan V bir artı V bir üssü eşittir V iki artı V iki üssü şeklinde yazabiliriz. V bire baktığımızda on artı V bir üssü eşittir. Bu zıt yönde gittiği için eksi on artı V iki üssü dedik. Buradan V bir üssünü çekersek evet V bir üssü ifademiz eşittir. Eksi yirmi artı V iki üssü oluyor. Bunu da getirip şurada yerine yazalım. Evet, burada yerine yazdığımız takdirde yirmi eşittir üç tane parantez içerisinde eksi yirmi artı V iki üssü, evet artı V iki üssü yazabiliriz. yirmi eşittir eksi altmış, evet artı üç V iki üssü artı V iki üssü. Bunu da bu tarafa attığımızda seksen eşittir, dikkat edersek dört tane V iki üssü yapıyor. Buradan V iki üssü eşittir yirmi çıkacaktır. Hızımız yirmi metre bölü saniyedir. Merkezi esnek çarpışmada bazı özel durumları inceleyeceğiz. Bunlardan birincisi, kütleler eşit ise cisimler çarpıştıktan sonra hızlarını birbirlerine aktarırlar. Eşit kütleli X Y cisimleri birbirlerine doğru geliyorlar. V bir V iki hızlarıyla çarpıştıktan sonra hızlarını takas ediyorlar. Birbirleriyle değiş ediyorlar.
Momentumları eşit olan cisimler çarpışma sonunda çarpışma öncesindeki hız büyüklükleriyle geri dönerler. Evet, momentumları eşit M bir ve M iki kütleli iki cisim görüyoruz. Çarpışmadan önce birbirlerine doğru hareket ederken çarpıştıktan sonra aynı hız büyüklükleriyle geri dönüyorlar. Üçüncüsü, durmakta olan özdeş cisimlere. Gördüğümüz gibi üç tane özdeş cisim var. M kütleli bir cisim V hızıyla gelip çarpıyor. Çarptığı zaman bu cisim duruyor, en uçtaki cisim V hızıyla hareket ediyor. Örnek yedi. Sürtünmesiz yatay bir ray üzerinde birbirine doğru sabit hızla gelen K L cisimlerinin t eşittir sıfır anındaki konumu şekil birdeki gibidir. Bu cisimler t eşittir sıfır anından t süre sonra P noktasında çarpışıyorlar. Bu çarpışmadan t süre sonra da şekil ikideki konuma geliyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Çarpışma P noktasında olduğuna göre buradan buraya iki birimdir. Bunun hızına iki V diyebiliriz. Buradan buraya ise bir birim olduğu için bunun hızına da V diyelim. Çarpışma olduktan sonra aynı süre içerisinde bu iki birim gittiğine göre bunun hızı iki V'dir. Bunun hızı ise V olması gerekiyor. Şimdi dikkatlice K L cisimlerine bakalım. K cismi hızı iki V'ymişti. Bunu L'ye aktarmış. L'nin de hızı V kadarmıştı. Bunu K'ya aktarmış. Bu ancak şu, şu şekilde olabilir. Kütleleri eşit iki cisim çarpıştıklarında hızlarını birbirlerine aktarırlar kuralı doğrudur. Dolayısıyla birinci ifademiz doğru olur. Kütleleri eşit olduğu zaman hızları birbirine aktarırlardı. Bu doğru bir ifade. İkincisi, böyle bir olayın olması için çarpışmanın esnek olması gerekir. Bu ifademiz de doğrudur. Üçüncü yargımız, çarpışmadan önce K'nın momentumunun büyüklüğü L'ninkine eşittir. Kütleleri eşit olduğuna göre K'nın momentumunun büyüklüğü M çarpı iki V'dir. L'nin momentumunun büyüklüğü ise dikkat edersek kütlesi eşit olduğuna göre M çarpı V'dir. Bu iki büyüklük birbirine eşit değildir. Dolayısıyla bu yanlıştır. Cevabımız bir ve iki olur. Örnek sekiz. Düşey kesiti verilen sürtünmesiz düzenekte şekildeki konumdan O noktasında çarpışacak biçimde serbest bırakılan M bir M iki kütleli cisimler tam merkezi esnek çarpışma yapıyor. Çarpışmadan sonra cisimler aynı konumlarına geri dönebildiklerine göre M bir bölü M iki oranı kaçtır? Evet, öncelikli olarak bu cismin yere gelirken kazandığı hızı şu şekilde ifade edelim. Evet, M G H eşittir bir bölü iki M V kare enerji bağıntısını yazarsak M'leri sadeleştiriyoruz. Burada hızı çekersek iki G H eşittir hızın karesi oluyor. Evet, bunu birinci cisim için yazıyorum. iki G çarpı iki H eşittir V birin karesi. Diğerine bakalım. Diğeri ise iki G çarpı dört H eşittir V ikinin karesi. Sadeleştirirsek V bir bölü V iki eşittir bir bölü kök iki çıkıyor.
Şimdi ikincisi şunu bilmemiz gerekiyor. Cisimlerin çarpıştıktan sonra aynı yere geri dönebildiklerine göre çarpışmadan önceki hızları çarpışmadan sonraki hızlarına eşittir. Yani bunun anlamı şudur. Cisimler hangi hızla çarpıştılarsa o hızla geriye dönmüşlerdir. Bu ancak şu şekilde mümkündür. Eğer momentumları eşit ise P bir momentumu eşittir P iki ise cisimler aynı hızla geri dönebilirlerdi. Bunu da şu şekilde yazabiliriz. M bir çarpı V bir eşittir M iki çarpı V iki. Değerleri yerine yazarsak M bir çarpı bir eşittir M iki çarpı kök iki. Buradan da M bir bölü M ikiyi çektiğimizde M bir bölü M iki eşittir kök iki olur. Cevabımız kök ikidir. Örnek dokuz. Düşey kesiti verilen düzenekte şekildeki gibi beş metre yükseklikten serbest bırakılan bir kilogram kütleli X cismi özdeş Y cismine esnek çarpınca Y cismi L noktasına kadar hareket ediyor ve bu noktada duruyor. Yalnız yatay K L yolu sürtünmeli olup sürtünme kuvveti beş Newton ise K L uzaklığı kaç metredir? Bu soruyu üç etapta çözebiliriz. Önce cismin X cisminin yere gelince hızını bulalım. M G H eşittir bir bölü iki M V kare bağıntısını yazarak M'leri sadeleştiriyoruz. on çarpı beş eşittir bir bölü iki V kareden. Buradan V hızı eşittir. Evet, burası elli iki ile çarparsak yüz, karekökü on metre bölü saniye çıkıyor. İkincisi momentumla ilgili bağıntımızı yazalım. Bu iki cisim çarpışırsa, evet, M kütleli bir cisim on metre bölü saniyelik hızla gelip önünde duran, evet, Y cismine çarparsa kütleleri eşit ve esnek çarpışma yaptığı için hızı aynen Y cismine aktarılır. Y cisminin hızı on metre bölü saniye olur. Üçüncüsü yine enerjinin korunumuna bakıyoruz. Y cisminin hızı on metre bölü saniye. Evet, bu gördüğümüz M kütleli ve bir kilogram kütleli cisim sürtünmeli yerde bu enerjisini kaybedecek. Bunu şöyle yazabiliriz. Enerji eşittir kaybedilen, evet, enerji şeklinde ifade edersek, burası dikkat edersek bir bölü iki tane M çarpı V kare eşittir F sürtünme çarpı X yazarız. Yerimiz kalmadığı için yukarıdan devam ediyoruz arkadaşlar. Burada bir bölü iki çarpı bir çarpı onun karesi eşittir. Sürtünme kuvvetimizin değeri beş Newton'du. beş Newton çarpı yolumuz K L yolu. Evet, buradan gerekli sadeleştirmeleri yapıyoruz. elli eşittir beş tane K L yazarsak, buradan K L eşittir dikkat edersek on metre çıkar. Cevabımız on metre olur.